Merhaba sevgili Tele1 izleyicileri. Başka Bir Kent Mümkün adlı programımızla bu hafta Adana'nın Ceyhan ilçesindeyiz. Sizler için yakından keşfettik ve bu güzel ilçemizdeki değişim ve dönüşümü ekranlara taşıdık. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden gezimize başlayalım. Çukurova'nın bir parçası olan Ceyhan Ovası, çağlar boyunca Hitit, Fenike, Mısırlılar, Asurlular, İran, Makedonya, Roma ve Bizans devletlerinin egemenliği altında kalmıştır. Günümüzde Ceritler Ceyhan Nehri'nin doğusundaki köylerde, Sırkıntılar Ceyhan Nehri'nin batı ve kuzeybatı kesimlerinde, Avşarlarsa Ceyhan'ın kuzeyinde yoğun olarak bulunmaktadır. Daha sonra 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Kırımlar, Tatarlar, Çerkezler, Papaklar, Rumeli göçmenleri Osmanlı Devleti tarafından Ceyhan Ovası'na yerleştirilmiştir. Yerleşenlerin daha çok hayvancılıkla uğraşması, hayvanlarını suladıkları dik bir yerden ırmak kıyısına inilmesinden dolayı bugünkü Ceyhan'a anlamına uygun olarak Yarsuvat adı verilmiştir. Daha sonra Sultan II. Abdülhamid'in tahta çıkmasından sonra kaza merkezi yapılarak 1896 tarihinde Hamidiye ismiyle Cebeli Bereket Osmaniye Sancağı'na bağlanmıştır. Daha sonra 1909 yılında Ermeni ihtişaşı üzerine kurulan Örfi İdare dolayısıyla Örfiye ismi verilerek bir süre bu isimle anılmış, Cumhuriyet'in ilanından sonra 3 Mayıs 1929'da Ceyhan adı yasayla kesinleşmiş ve Adana iline bağlanmıştır. Ceyhan, Akdeniz bölgesinin Doğu Akdeniz bölümü içinde yer alan Adana ilinin en büyük ilçesidir. 1427 kilometrekare alana sahiptir. Doğusunda Hatay ilinin Erzin ilçesiyle Osmaniye ili bulunmaktadır. Kuzeydoğusunda Kadirli, kuzeyinde Kozan, kuzeybatısında İmamoğlu, doğusunda Yüreğir, güneyinde Yumurtalık ilçesi İskenderun Körfezi bulunmaktadır. Ceyhan ilçesi fazla yüksek olmayan dağlık ve tepelik alanlarla ovalık alanlar olmak üzere iki şekilde incelenebilir. Dağlık alanların en önemlisi ovalık alanın güneybatısında yer alan Misis Dağları, Nur Dağı'dır. En yüksek noktası 758 metredir. Güneyde yer alan Uyuz Dağları 300 ila 400 metre yüksekliğe sahiptir.
Ovalık alandaysa Türkiye'nin en önemli ovası olan Çukurova'yı meydana getiren ovalardan en büyüğü olan adına Yukarı Ova'da denilen Ceyhan Ovası bulunmaktadır. Hazır Ceyhan'a gelmişken Belediye Başkanı Hülya Erdem'e konuk oluyor ve ilçenin bugünü ve geleceğiyle ilgili serüvenini kendisinden dinliyoruz.
Ceyhan'ımız 200 bine yakın nüfusu bulunmaktadır. 112 mahalleden oluşuyor. Ceyhan ilçesi göç alan bir ilçedir. Genelde doğudan göç alır. Ceyhan'ın verimli Çukurova'nın toprakları bulunmaktadır. Çiftçilikle geçimini sağlar. Tabi bu arada tarıma dayalı, bu arada hayvancılık da yapılmaktadır ilçemizde. Bir de Ceyhan'ın şu özelliği vardır. Ceyhan deyince genelde deniz olduğunu bilmezler. Ceyhan'ımızın bir denizi de vardır. Burada Ceyhan Enerji İhtisas Bölgesi dünyaca bilinmektedir. Uluslararası bilinmektedir. Yeni bundan 10-15 gün öncesiydi. Cumhurbaşkanımızın petrokimya tesislerinin ilk temeli de atılmıştır. Burada Ceyhan Belediyesi'nin büyük bir katkısı vardır. Bu proje 2007 yılından bu yana devam etmekteydi. Tabii Büyükşehir Yasası'nda beldeler belediyeye devrolunca oradaki mahkemelik araziler daha sonra Ceyhan Belediyesi'ne geçti. Tabii burada Ceyhan Belediyesi ile bir sulhname imzalandı. 312 dönüm araziden feragat ettik. Bu yatırımların önünün açılmasıyla ilgili. Biliyorsunuz ülkemizde had safhada işsizlik var. Tabii ki Ceyhan'da da bu var. Fazla iş sahası Ceyhan'ımızda olmadığından dolayı iş istihdamı açısından bu proje bizim için çok önemli. Ceyhan'ın için çok önemli. Uluslararası bir proje. Ayrıca il bazında olan bir ilçe. Buna rağmen organize sanayisi bir türlü hayata geçirilememişti. Şu an birinci etabı bitti. İkinci etabı da yeni bitmek üzere. Tabii bu organize sanayide de Ceyhan Belediyesi'nin %18'lik hissesi var. Burada bizim sadece talebimiz iş insanlarından Ceyhanlı personelin çalıştırılmasıyla ilgili karar defterine bir madde eklendi. Mutlaka Ceyhan'dan personel çalıştırılmasıyla ilgili. Tabii burada işsizliğin biraz önüne alabilmek, gençlerimize iş sahası, istihdamın yaratılması bu Ceyhan'ımız için çok önemli.
Ceyhan Belediyesi olarak sosyal anlamda, kültürel anlamda ciddi değişiklikler yaptık. Şöyle söyleyeyim, tabii araya pandemi girdi faaliyetleri yapacağımız zaman. Pandemi sürecinde belediyemiz bütün kamu kurum ve kuruluşlarının dezenfektesi, maske dağıtımı, Ceyhan halkına maske dağıtımı, dezenfektesi, bütün personelimiz ciddi şekilde çalıştı. Tabii sağlık personeli de var belediyemizin. Onlar da hem sağlık ilçe müdürlüğüne hem Ceyhan'ımıza, Ceyhan halkına, köydekilerin, yaşlılarımıza, hasta olanlara burada bir masa kuruldu. Halk masa diye. Vatandaşlar evde pandemi sürecinde evlerindeyken burada da isteklerini bildirdiler. Bizim zabıta ekiplerimiz, bir de bizim Ceyhan Belediyesi'nin kadın eli ekibi var. Kadın eli ekibimiz şöyle söyleyeyim, kızlarımızdan oluşmakta personel. Bu personel bölgemizde her ne kadar Büyükşehir Yasası'nda Ceyhan'da 112 mahalle diyoruz. Bunun 81'i köy. Tabii bu köylere ziyaret ediyorlar. Tek tek evleri geziyorlar. Buralarda vatandaşların isteklerini, taleplerini, bunları not alıyorlar. Hem hal hatırlarını soruyorlar. Tabii eksiklik neyse gördükleri eksiklikleri birimlere bildiriliyor. Birimlerde hızlıca bu eksik olan bilgiler, eksiklikler gideriliyor. Ama tabii zaman içerisinde olacaklar da zaman içerisinde yapılıyor. Bizim Ceyhan'da şöyle söyleyeyim ben. ASKİ ve Büyükşehir asbestli boruları değiştiriyor Ceyhan'da. Biliyorsunuz asbestli borular yani dünyanın hiçbir ülkesi hemen hemen kalmamış durumda ama Ceyhan'da bu asbestli 25 yıllık borular değişiyor. Doğal olarak Yollarımız şu an kazıldı. Asbestli borular değiştiriliyor. Yeni sağlıklı suya kavuşuyor Ceyhan. Bu arada asfaltlama, işte parke çalışması, yol çalışmamız var. Ciddi anlamda yol çalışması. Tabii bu Büyükşehir ve ASKİ ile ortaklaşa yapılan bir proje. Onlarla birlikte hareket ediliyor. Tabii burada altyapıda biliyorsunuz belediyeler altyapı yaptıklarında çok halkımız dış mekan istiyor ama bizim için insan sağlığı çok önemli. Burada sağlıklı Ceyhan halkı sağlıklı suya kavuştu. En önemlisi buydu. Tabii bu arada yol çalışmalarımız devam ediyor. Bu arada hastane, Ceyhan Devlet Hastanesi biraz şehrin dışarıda bir köprü yapılması vardı. Köprüyü şu an Ceyhan Belediyesi olarak yaptık. Yakında hizmete açacağız vatandaşın. Bir Egemen Darendelioğlu dediğimiz bir bulvarımız var. Sanayiye kadar gidiyor ama daha sonra araya araziler giriyor. Arazilerden şimdi geçip E5 karayoluna bir bulvar açıyoruz. Çevre yolu gibi kullanabilecek vatandaşlarımız. Kent meydanı yapıldı. Ceyhan'ın bir kent meydanı yoktu. Ceyhan'a bir kent meydanı yapıldı. Şehrin merkezinde. İnsanlar daha önceleri o bölgeden kadınlarımız özellikle rahat geçemiyorlardı ama şimdi insanlarımız orada oturup havuz, süs havuzlarımız var. Orada gitar çalan gençlerimiz var. Kaykay yapan çocuklarımız var. Herkesime hitap ediyor. Çok güzel bir meydanımız var. Kent meydanımız. Ceyhanlı kent meydanına kavuştu. Bir meydanı yoktu yani, öyle söyleyeyim. Şehrin girişinde tabii kentsel dönüşüme giren evler vardı harabe görünümünde. Rekreasyon çalışması yapıldı. Girerken şehrin girişinde güzel bir rekreasyon çalışmasını yaptık. Bulunduğumuz ibadethaneler hepsinin temizliği, bakımı belediye olarak yapıyoruz. Köylerde şöyle bir şeyimiz var. Hizmet seferberliği dediğimiz 250 araçla, personelle haftada bir kez köylere gidip o bölgenin, o köyün temizliğini, işte mezarlıklarının temizliği, tabii bunu büyükşehir ekiplerimizle birlikte hep beraber koordineli bir şekilde o gün o köyde ne yapılması gerekiyorsa hepsini yapıyoruz. Sağlıksa sağlık hizmetleriyle ilgili hemşirelerimiz orada, kadın el ekibimiz orada. İşte ihtiyaç sahiplerine yardımlar, Ondan sonra yaşlılarımızın temiz bakımları, berberdir, bu tür şeyleri de yapıyoruz. Orada o gün yolunda problem varsa, logarında problem varsa onlar gideriliyor. İlaçlanması, dezenfektesi. Ekip 2 günde sürse orada çalışmayı, köyün bütün isteklerini, taleplerini bitirerek çıkıyoruz. Böyle bir hizmet seferberliğimiz var. Tabii pandemiden sonrası insanlar evin içerisinde çok gençlerimiz de sıkıldığı için köy şenlikleri düzenledik. Köylerde bizim belediyenin kendi müzik yapan ekibimiz var. Onlarla birlikte çocuklara yarışmalar, tabii Ceyhan'ın karpuzu meşhur. Ceyhan karpuzu yarışmasını, ondan sonra kadınlarımıza, gençlerimize, onlara müzik eşliğinde oyunlar, güzel bir ortam oluştu. Köylere böyle güzel etkinliklerimiz oldu yani. Vatandaş da bu konuda memnun oldu. Dediğim gibi sosyal kültürel faaliyetlerde Ceyhan her zaman ön planda olurken zaman içerisinde sosyal anlamda çok fazla bir aktivitesi kalmamıştı. Bunu canlandırabilmek için bizim Murat Göğebakan Kültür Merkezimiz var. Orada saz kursu, gitar kursu, piyano kursu çocuklarımıza, gençlerimize, el sanatlarıyla ilgili yine bir dikim evimiz var. Dikim evimizde el sanatları yapılan bölümümüz var. Yani kültürel anlamda Ceyhan'a neler yapılması gerekiyorsa belediye olarak hepimiz yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Bu arada Ceyhan Belediye Basketbol takımı vardı 2019'da. 18'de 18 yapıldı. O dönemde kulüp başkanıydım ben. Daha sonra Ceyhan Spor Kulüp Başkanlığı yaptım. 12 yıl sonra Ceyhan Spor'u 3. lige çıkarttık. Tabii gençlerimizi spora yönelmesi için yine bizim buradaki kapalı spor salonumuzda ücretsiz küçük yaş gruplarına göre basket dersi, voleybol dersi ücretsiz öğretmenlerimiz bunlara ders veriyor. Tekvondo kursumuz var. Milli sporcu bir tekvondo kızımız var. O veriyor. Bu arada tabii güreşçilerimiz var, milli güreşçilerimiz var. Gençlerimizi güreşe yönlendirme anlamında bunlarla da tabii ki uğraşıyoruz.
Ben de çalıştığım için, ben de bir anne olduğum için çalışan kadınların çocukları sıkıntılı. Bakıcı sorunumuz var, aile büyüğünüz yoksa apayrı bir sorundur. Ceyhan'da bir Hilal Aşrak gündüz bakım evi kreşimizi açtık. Burada çalışan annelerin tam gün ve yarım gün olmak üzere çocuklarımız var yaş gruplarına göre. Buralarda uzman öğretmenlerimiz, gıda mühendisimiz, sertifikalı aşçımız, çocukların yemeleri, kahvaltıları hepsi bize ait olarak hizmet veriyoruz orada. Şöyle söyleyeyim, bir de dediğim gibi dikim evinde biz orada daha önce çantalarımızı falan yaptırıyorduk. Şimdi biz kendimiz üretiyoruz. Çoğu şeyi kendi dikiş atölyemizde kadınlarla birlikte kendimiz üretiyoruz. Bu arada yakında bir el sanatları kursumuz da açılacak. Orada yine kadınlarımıza hem bir kısmına iş istihdamı sağlamış oluyoruz, hem de onların ürettikleri ürünleri kendilerinin satış yapabilecekleri bir pazar oluşturuyoruz. Öyle söyleyeyim. Bir de kadınlarımızın bizim Çukurova'nın, Ceyhan'ın özellikle salçası meşhurdur. Biber salçası meşhurdur. Evlerde kadınlarımız kendileri yapar, kendi ürettikleridir. Biz bunları belediye olarak kadınlarımızdan alıp mesela fuarlar oluyor, fuarlara götürüyoruz. Zeytinyağı, zeytinimiz. Bu arada bizim zeytinimiz de meşhurdur. Aslında zeytin çok bahsedilmiyor ama geçen yıl küçük böyle bir pazar anlamında zeytin pazarı kurduk burada. Kadınlarımızdan oluşan yeşil zeytin, ondan sonra siyah zeytin, zeytinyağı. Böyle bir pazar kurduk. Bunlar da bizi bayağı bir kadınlarımıza bir istihdam da sağlandı orada. Onlar tezgahlarını pazar yerimizde açtılar.
Tabii vizyon projelerimiz var. Ceyhan halkının bir de en çok istediği Ceyhan Nehri'nin hiçbir şehirde Ceyhan'a nehre sırtını dönen tek şehirdir Ceyhan. Ceyhan Nehri şehrin kenarından geçiyor ama karşı tarafta zamanında 1900 sanırım 45 yıllarında Taşkın Sahası diye bir DS'nin bir yazısı var. Onunla ilgili çalışma yapıyoruz. Artık bu Ceyhan Nehri üzerine 5 veya 6 tane baraj kurulduğu için artık taşkın sahası diye bir olay bize göre kalmadı. Bununla ilgili yazışmaları yapıyoruz. Nehrin karşısına büyük bir vizyon proje hazırlandı. Eğer bununla ilgili devlet su işlerinden bu taşkın sahası ile ilgili gerekli yazıyı aldıktan sonra oraya büyük bir vizyon projesi hazırlandı. Onu yapmayı planlıyoruz. Hatta bununla ilgili Eskişehir Belediye Başkanımızın da bize bir sözü var. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz. Onunla ilgili planlarımız. Ayrıyetten bir de Ceyhanlılar bilir, Ceyhanlı hemşerilerim. Cumhuriyet Mahallesi'nin Namık Kemal Mahallesi'nde, pardon, Namık Kemal Mahallesi'nde orada bir amfitiyatrosu olan 8,5 dönümlük yere büyük bir kompleks düşünüyoruz. Onun da altyapısı hazırlandı. Yakında temelini atacağız. Bu arada tabii taziye evleriyle ilgili bir tane şu an temele atılmış, kaba inşaatı bitti. Onu inşallah hayata geçireceğiz. Taziye evi yapılacak. Çünkü bizim burada dediğim gibi göç aldığı için şehir hala çadır sistemi, çadırlar kuruluyor. Taziyeler o şekilde kabul ediliyor. Şimdi pazar atıklarını topluyoruz. Tabii bunu ayrıştırıyoruz ilk önce. Plastikten ayrıştırılıyor. Pazar bittikten sonra onları geri dönüşüm anlamında kompost yapıyoruz. Yeni başladık zaten. 2 ay oldu. Buna Ebru Hanım var, Ebru Baybara'yla başladık. Kendisiyle bir tanışma fırsatımız oldu. Onunla birlikte bu projeye başladık.
Tabii tarımsal atık da çok fazla. Biliyorsunuz ülkemizde, ya daha doğrusu dünyada kuraklık, önümüzdeki yıllarda kuraklık öngörüldüğü için bizim Çukurova'da da tarım memleketi olduğundan dolayı su sarfiyatını azaltmak anlamında toprağı tekrar yenilemek. Yani topraktan aldığını toprağa göndermek, yani besin değerini su tutmasından dolayı biraz daha bunlara hassas davranmamız gerekiyor. Çocuklarımız, torunlarımızın geleceği için çok önemli. Bununla ilgili biz Ebru Hanım'la birlikte pazar atıklarını topladık. Tabii Ceyhan'da tarım atığı da var. Şöyle karpuz bozulan yerlerde gittik. Kırılmış, çatlamış, almadıkları son bitmiş artık. Tarlayı da oradaki atıkları da alıyoruz biz. Park bahçede buna başladık. Tabii bununla ilgili karıştırma aleti gerekiyordu. Ondan sonra dal kırma aletleri gerekiyor. Dal kırma da park bahçede hem parkların otlarını kullanacağız, hem budama yaptığımız parklar ve sokaklarda yaptığımız budamaları artık çöpe atmayacağız. Bunları da biyobozunur atık olarak kullanacağız. Bunlar çok önemli. Bir de tarlaların toprağın iyileştirmesi gerekiyor. Bununla ilgili sağ olsun Güler Sabancı karıştırma makinamızı aldılar, hibe ettiler bize. Dal kırma makinamızı metrodan. Böyle bir dayanışma içerisinde bu tesisimizi kuruyoruz. Osmaniye Ceyhan'a yakın bir ilimiz. Tabii Ceyhan'da şöyle, Ceyhan halkı yer fıstığı Ceyhan'da yetişiyor. Dediğim gibi Ceyhan'ın toprakları çok bereketli. Yer fıstığı Ceyhan'da yetişiyor. Ama işlemesi Osmaniye'de olduğu için, Osmaniye tescillediği için bu olayı bizim Ceyhan üreticiler bu konuda biraz sıkıntılılar, üzülüyorlar. Diyorlar ki başkanım biz üretiyoruz, Osmaniye işliyor. Böyle bir de aramızda böyle bir esprimiz de oluyor. Yani yer fıstığı da Ceyhan'da üretilmekte. Dediğim gibi çok Çukurova'nın çok bereketli toprakları bölgemizde bulunduğundan bizim bir tabirimiz var. Ceketi Ceyhan'ın topraklarına atın, fışkırır yani, o derece <laughs> bir.
Ceyhanlı hemşerilerime şunu söylemek isterim. Hepiniz bana güvenin. Biz ekibimizle birlikte tüm arkadaşlarımız çok ekip haline çok iyi çalışıyoruz ve her şey çok güzel olacak, buna inanın. Yeter ki bize güvenin.
Bu haftalık da bizden bu kadar. Bir başka bölümde, bir başka yerde tekrar görüşmek dileğiyle kendinize ve kentinize iyi bakın. Hoşça kalın.